Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte slime yapacağız. Öncelikle malzemelerimi tanıtmak istiyorum size. Tutkal zıp zıp, zıp zıp top tutkalı diye geçiyor. İnternetten bulabilirsiniz.
K on muydu diğer adı?
Hı hı. K on tutkalı. Sonra boraksımız. Bunu deterjanlardan bulabilirsiniz. Ilık suyumuz.
Bir yarım bardak kadar yeter.
Birazcık aynen. Yarım bardakta normal oda sıcaklığında normal su. Kaşık ve cam bir kap veya başka bir kap. Öncelikle yarım su bardağı kadar slime, slime jelimiz var bizim. <laughs> Bunun açılması biraz zor.
Ha gayret.
Bu bıçakla açılacak ya.
Ona, ona baba gücü lazım herhalde bir saniye.
Yok yok. Baba gücüyle bunu açtık ve döktük. Bu arada arkadaşlar guaj boyamız da var. Size söylemeyi unuttum. Şimdi oda sıcaklığındaki suyu renklendirmek.
Guaj boyanın amacı ne?
Bunun yerine siz kırmızı.
Hangi renk, hangi renk yapmayı düşünüyorsun?
Bunun yerine siz gıda boyası daha iyi olur. Bizde olmadığı için onu kullanıyoruz. Gıda boyası da kullanabilirsiniz. Şimdi bunu döküyorduk değil mi?
Yavaş yavaş karıştırarak dökelim.
Bu kadar yeter ya. Biraz fazla oldu bence.
Tamam, yeterli o kadar. Bunu güzelce karıştır. İyice karışsın.
Zıp zıp top tutkalı biraz pis kokuyor.
Koklamayı önermeyiz.
Aynen. Tamam. Şimdi sıra ılık suyumuzun içine boraksımızı katalım. Boraksımızı şöyle çay kaşığımızın ucuyla bu kadar yeterli.
Boyam, e, boyamızı da katabiliriz ona.
Aynen. Şöyle biraz
Guaj boyadan bir miktar alırsak biraz renk katar, hem güzel olur.
Hı. Şunu biraz eritelim. Sonra onu da katarız. Şimdi erittik boraksımızı. Sıra guaj boyamızda veya gıda boyası. Şimdi açalım. Bu da pembeymiş ya sanki.
O da güzel olur.
Aynen. Önemli. Bu kadar yeter herhalde.
Yeter. Az bir şey renk katsın yeter.
Şimdi bunu da karıştıralım.
Ezelim guaj boyamızı.
Tamam, yeterli bence.
Aynen.
Şimdi ne yapıyorduk?
Biraz edelim. Kaşığımızı koyalım. Şimdi sıra bunu dökmeye geldi içine.
Az az dökelim, değil mi?
Aa, bir dakika. Önce peçeteyle şurayı silelim. Kaşığımızı silmemiz gerekiyor çünkü kaşığımız boraks oldu. Boraksla tutkal karışınca kaşık da bayağı bir kötü olur. Tamamdır. Şimdi azar azar yapalım.
Bence biraz daha dökseydin. Çok az olmadı mı?
Yok yok. Oluyor bu, yavaş yavaş olur. Azar azar dökmeye devam edelim. Arkadaşlar zaten boraklı suyumuzu döktüğümüz an bu kıvamı almaya başlıyor.
Duyamıyorum seni. <laughs> Biraz daha yüksek sesle konuşur musun?
Tamam. Kıvamını alıyor gittikçe.
Oo, evet.
Birazcık daha dökelim. Tamam, artık işimiz kalmadı boraklı suyla. Önce kıvamını alana kadar bunu karıştıracağız. Arkadaşlar kıvamını aldı. Tabii bayağı bir karıştıracaksınız bunu. Bakın.
Oo, güzel oldu ya.
Ama hala aynen.
Bu sefer başardık herhalde. <laughs> Ama bir elde yoğurmak gerekiyor değil mi?
Evet, şöyle tepsimizi alalım.
Tam kıvamı olması için. Kıvamını alabilmesi için.
Şöyle yapalım. Boraksımıza gerek kalmadı. Az bir şey zaten boraks kullanacağız. Borakslı su. Şöyle tepsimizi alalım. Şimdi kaşığımız. Uh-oh.
Kaşığa gerek yok zaten. Kayıp oyuncak gibi olduğu içinde. <laughs>
Şimdi bunu dökelim. Acele edip biraz fazla olmadı diye biraz daha boraks dökmeyin arkadaşlar. O zaman da bir anda katılış veriyor. Ve o katılıkla da olmuyor.
Bir de şimdi yoğurmadan önce bir elimize krem yapsak daha iyi olur değil mi?
Aynen.
Yapışmaması için.
Boşalttık.
Arkadaşlar ellerimi kremledim gördüğünüz gibi. Şimdi artık elle yoğurmaya geldi. Şöyle bir, önce bir toplayalım. Bayağı güzel oldu kıvamlı. Ama değdi, bayağı bir karıştırdık.
Şimdi elini iyice yoğuracaksın ki tam kıvamına otursun, değil mi?
Aynen.
Oo, güzel sunuyor. Oo. Tamam, biraz daha yorulacak.
Aynen.
Biz yarım su bardağı borakslı su hazırladık fakat çok az bir borakslı su yetti herhalde, değil mi?
Evet.
Kıvama gelmesi için.
Gerek kalmadı. Şu kadar da bir şey daha var.
Evet. Demek ki hepsini bir anda dökmemek gerekiyormuş. Yavaş yavaş dökerek, kıvamına bakarak dökmek gerekiyormuş.
Oldu. Birazcık daha boraks kattık. Daha fazla karıştırdık. Bu sefer oldu.
Evet.
Yani.
Demek ki en güzeli e, boraksı yavaş yavaş katarak, kıvamına bakarak yapmak, değil mi? Şimdi kıvamı çok güzel oldu gerçekten de. Vay.
Arkadaşlar kıvam bayağı iyi oldu. Oynaması da bayağı bir zevkli. Parmak batırınca çıkartınca şeklini alıyor. Yani çok güzel bir şey oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her şekilde alabiliyor. Bunu oyuncak falan saklayacaksanız demir oyuncaklar saklayın. Tam kıvamında. <laughs>
Gerçekten çok zevkliymiş bu ya.
Evet.
İnsanı rahatlatıyor oynarken.
Stresi atmak için çok iyi bir şey. Birazcık daha boraks kattık. Oldu. Çok güzel bir şey oldu. Bakın parmak falan sokmak çok eğlenceli bir şey ya bu slime.
Bir de şişirsene.
Tamam.
Aa, patladı. <laughs>
Aa! Denemeyin. Önermem. Özellikle bıyıklılar bence denemesin. Yani bıyığına yapışabilir. Büyük ihtimalle şu an tahmin edebiliyorum. Her tarafım kesin slime olmuştur.
Fazla yok. <laughs> Ama çok güzel oldu ya kıvamı. Çok hoşuma gitti.
Aynen.
Bu sefer oldu.
Arkadaşlar abone olmayı ve beğenmeyi videolarımızı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.